Hedef kitlelerimizi oluşturduk. Peki reklamlarımızın herhangi bir kısmında ya da e, ilerleyen bir süreçte aynı reklama farklı bir hedef kitleyle büyütme ya da küçültme uygulayarak e, bir ilerleme kaydetmek istiyoruz. Peki biz hedef kitlemizi güncellemek istediğimizde nasıl güncelleriz? Reklamınızın bulunduğu, örnek veriyorum, e, bu özel hedef kitle, soğuk hedef kitle olsun. Reklamınız bu soğuk hedef kitle ile şu an halihazırda e, yayınlanıyor olsun. Yine aynı şekilde bu seçenekte bakın hamburger menüye tıklıyoruz. Açılan kısımda hedef kitleler kısmına geliyoruz. Her bölüm ayrı. Her bölümün işini de o bölümde yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani reklam düzenlemeye girerek evet hedef kitleyi ayarlayabiliriz, güncelleyebiliriz ama kafanızın karışmasını istemiyorum. Bu yüzden hedef kitleyle bir işiniz varsa bunu hedef kitle içerisinde halletmemiz bizim için daha kolay, daha e, basit olacaktır. Buraya geldik. Soğuk hedef kitlemiz. Biz bunda değişiklik yapmak istiyoruz. Giriş yapıyoruz. Evet. Her şey çok güzel. Bakın biz ne yapmıştık? Ee, dört yüz yirmi üç bin beş yüz. beş yüz bin kişiye kadar e, bu hedef kitleyi düşürmüştük. Tamam, biz bunu daha da daraltmak istiyoruz ya da e, buna biz kadınları da eklemek istiyoruz. Yani tümünü dedik. Tümünü dedik. Peki kadınların içerisinde e, baba olan olabilir mi? Olamaz. O zaman onu kaldırıyoruz. O bizim hedef kitlemizin içerisinde artık olamaz. Çünkü kadınlar da var. Bakın iki milyon beş yüz binden üç milyona kadar ilave verdi. Peki ben bunu yine daraltmak istiyorum. Anne, baba. Yani anne ve babalar yapmak istiyorum. Bu kişilerin içerisinde anne ve babalar olsun diyorum. Bakın altı yüz elli bir bin dokuz yüze geldi. Yani ben bu mantığı size anlatmıştım. Neydi mantığımız? Ve veya mantığıydı. Yani burada oluşturmuş olduğumuza devam edersek bu menüden eklemeye veya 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 der ekler. Yani hepsini artı yapar. Bunu eklersek der ki bize hem bunlar olsun bir de bu olsun. Bu olmadan öbürkünler olmasın ya da bu olmayan kişilere reklamın gösterilmesin der. Bu da bizim bakın oranımızı düşürecek. Şimdi onu kaldırıyorum. altı yüz elli bir bindeyiz şu an. Kaldırdığım anda iki milyon beş yüz bin neresi? altı yüz elli bir bin ne? Ve baba. Yani düşünün, yaklaşık olarak dörtte bir civarında bir e, değişikliğe uğruyor. Bunu da bu şekilde güncellemeyi yapabiliyoruz. Bunu bütün hedef kitlelerinizle alakalı güncelleme yapmak istediğinizde ne yapıyoruz? Hedef kitle bölümüne gelerek değişiklik yapmak istediğimiz hedef kitleye tıklayarak onun altında bulunan düzenle kısmından bu değişiklikleri çok kolay bir şekilde yapıyoruz.